Önce poğaçamızın hamurunu yoğuracağız arkadaşlar. Şimdi bir tane mayamızı, sütümüzü, suyumuzu, şekerimizi de ilave ediyoruz. Bunları iyice karıştırıyoruz. Karıştırdıktan sonra da bir on dakika dinlendiriyoruz. on dakikadır beklettiğimiz karışımımızın içerisine şimdi diğer malzemelerimizi ekliyoruz. Tuzunu, yumurtasını, yağını ilave edip iyice karıştırıyoruz. Malzemelerimizi güzelce karıştırdık. Şimdi içerisine unumuzu yavaş yavaş ilave ediyoruz arkadaşlar. Hamurumuz hazır. Gördüğünüz gibi gayet yumuşak bir hamur elde ettik. Şimdi hamurumuz mayalanması için dinlenmeye bırakıyoruz arkadaşlar. Peynirimize maydanozumuzu ilave ediyoruz arkadaşlar. Karıştırıyoruz. Bunu poğaçamızın iç harcı olarak kullanacağız. Evet arkadaşlar, hamurumuz kabardı. Artık poğaçamıza başlayabiliriz. Şöyle bir kez daha yoğuralım hamurumuzu. Arkadaşlar hamurumuzdan ceviz büyüklüğünde parçalıyoruz. Yuvarlıyoruz. Tahtamızın üzerinde merdane yardımıyla ben bunu biraz açıyorum böyle. İsterseniz elinizle de açabilirsiniz. Merdanede iki ucu birleştikten sonra bırakıyorum.
Şöyle elimle düzeltiyorum ve üzerine şöyle yar-, hamurun yarısına kadar ince kesikler atıyorum. Ortasına hazırladığım peynirli karışımdan koyuyorum. Ve şu parçaları şu şekilde birbirine burkarak diyeyim şöyle yapıştırıyoruz. Gördüğünüz gibi. Ve tepsimizi alıyoruz. Şimdi arkadaşlar ceviz büyüklüğünde hamur alıyoruz. Biraz yuvarlıyoruz. Tahtamızın üzerinde merdane yardımıyla biraz açıyoruz. İsterseniz elinizle de açabilirsiniz. Şöyle elimle hafif düzeltiyorum. Şimdi buna ince kesikler atıyorum. Ortasına hazırladığım peynirli karışımımdan koyuyorum. Şimdi bu parçaları da ikisini birbirine bu şekilde dolayarak diğer köşeye yapıştırıyorum. Ve tepsime alıyorum. Poğaçalarımızın üzeri için bir yumurta çift sarılı çıktı ve içerisine de bir fincan süt koyuyoruz. Bunu poğaçalarımızın üzerine karıştırdıktan sonra iyice süreceğiz. Yumurtamızı ve sütümüzü karıştırdık. Şimdi poğaçalarımızın üzerine sürüyoruz. Ben üzerine çörek otu ekliyorum. İsteğe bağlı. İsteyen çörek otu, isteyen susam. İsterseniz hiçbir şey yapmayabilirsiniz de.